Sevgili oğlaklar, şimdi yedinci evde bir yeni ay gerçekleşti. İlişkileriniz büyüyor. Ee, yeni ortaklıklar, yeni ilişkiler, yeni partner enerjileri söz konusu ya da partneriniz ya da eşinizle ilgili güzel gelişmeler, kısmetler, bereketler yağarken şimdi sistem size e, ne yapıyor? Beşinci evinizde böyle sarsıcı, sıra dışı aşk hayatınızın artık sona geldiğini, oraya bir istikrar getireceğini ama iş hayatınızla ilgili yenilik, teknoloji, yeni insanlar, yeni iş arkadaşları, işe dair yeni projeler, programlara dair heyecanlandıran bir enerjiye giriyorsunuz. Çocuklarla ilgili e, ani iniş çıkışlar bu haftanın genel etkisinde olabilir. İşte kuşak çatışması vesaire ya da çocuklarla ilgili bir takım hızlı refleks göstereceğiniz olaylar da olabilir. Bununla birlikte riskli yatırımlarınız varsa bu haftaya biraz dikkat edin diyorum. Bir takım ilişkilerde de ani bitiş veya başlangıçlarda bu haftanın genel etkisinde sizi böyle dikkatini çeki, dikkatinizi çekici enerjiler verebilir.